1,5 saattir araba kullanıyorum. Bir 5-10 dakikaya varacağım. Trafik vardı inanılmaz bir şekilde. Sonunda layıkıyla bitti. Gerçekten bu takımda hani yapabileceğim her şeyi sonuna kadar yaptığımı düşünüyorum. Herkese günaydın. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bu sefer San Francisco'dan kalktık. Yeni ev, yeni bir düzen var burada. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Bugün şöyle önemli bir gün. Google'da bir sene 3 aydır falan çalıştığım takımla son çalışma günüm ve artık pazartesi günü yeni takımla işe başlayacağım. Bunun için bayağı heyecanlıyım ama aynı zamanda üzgünüm çünkü burada çok güzel bağlantılar edinmiştim. Bugün birazcık veda gibi bir gün olacak. Akşamında da Arizona State'in mühendislik dekanı futbol maçı izlemeye davet etti kendi locasında. O yüzden bu akşam da Arizona'ya uçuyorum. Cuma, cumartesi ve pazar sabahta dönmek üzere orada 2 gün geçireceğim. Aynı zamanda burada Halloween falan olayları var. Orası da eğlenceli olacaktır eminim. O yüzden heyecanlı bir sürece giriyoruz. Daha yeni taşındık ama hafta sonunu burada geçiremeden yine başka bir iş çıktı, oraya gidiyoruz. Şimdi işe gideceğim. Yaklaşık 1,5 saat araba kullanacağım şimdi. Biraz işten uzaklaştık. Durumlar böyle. Güzel bir vlog olacak. Eve 3 aşağı 5 yukarı yerleştik. Burası mutfağımız. Benim anahtarlıklar var. Salonda biraz işimiz var. Buraları toparlayacağız. Onun dışında da bayağı tatlı, keyifli bir ev. Bakalım. Her şeyimizi aldık. Gidiyoruz Arizona. Daha doğrusu işe gidiyoruz şu anda da. Küçük bir çanta yaptım. Hem iş çantası olacak hem de seyahat çantası. Zaten 2 gün kalıyorum. Çok bir şeye ihtiyacım yok. Bir gün bunu giyeceğim. Bir gün de başka bir şey giyerim. Burası apartmanımızın girişi. Şık bir girişi var. Burası eskiden kiliseymiş. 2004'e kadar. Ondan sonra orayı yıkıp bina yapmışlar. Geçmiş olsun. Burada ya San Francisco'nun en işlek sokaklarından birinde yaşıyorum. Böyle gece dışarı mı çıkmak istiyorsun, buraya geliyorsun. İşte şık bir yemek yemek istiyorsan yine buraya geliyorsun. Ve bütün gençlerin takıldığı mekan burası. Benim oda arkadaşım sağ olsun bu işleri bayağı iyi biliyor. Güzel bir yerden ev çözdük şöyle.
Şurada kahvecimiz var. Hatta gelin bir yolda içmelik kahve alalım kendimize ya. Kahvemizi alıyoruz. Yanına da bir tane içi siyah dışı beyaz bir tane kek var ya, ondan alıyorum. Yolluk yaptım kendime. Malum yolumuz uzun. 1,5 saat yol kuru kuru geçmeyecek. Ben hayatımda ilk defa bir şehirde yaşıyorum. Yani Ankara öyle büyük şehir değildi. Yani en azından metropol tarzı böyle evinin kapısından çıktığında böyle yanında bir sürü kafe, restoran falan bulabildiğim bir yer değildi. Belki de benim yaşadığım yer birazcık daha böyle uzak yerleriydi. İşte ne bileyim Arizona yine aynı şekilde öğrenci kasabasıydı. O yüzden böyle hiçbir zaman şöyle kapının önünden çıkayım, böyle güzel caddelerde yürüyeyim, şöyle elime kahvemi alayım falan tarzında hiçbir şeyim olmadı yani. Bunun için inanılmaz heyecanlıyım. Çok büyük bir lüks. Şimdi ya yürüyerek bütün işlerini halledebiliyor olmam, marketin işte ne bileyim spor salonun, inanılmaz güzel bir olay. Mesela ne bileyim şurada bir tane restoran var. Ya her yer restoran dolu. Mahallenin donatçısı var. Bob diye bir adam. Enteresan olaylar yani, çok hoşuma gidiyor. Daha dinamik hissettiriyor. Bir de şehrin en güzel yanlarından biri işte videoların başlıkları Silikon Vadisi'nde hayat şu bu falandı ya. Aslında Silikon Vadisi dedikleri yer bayağı bildiğim bir köy. Ya bir sürü köy aslında. Yani 6 tane falan kasaba var. San Francisco'dan güneye indikçe geçtiğin kasabalar var. Bunların hepsi Silikon Vadisi diye geçiyor. Yaşaması çok zor bir yer. Çünkü herkes iş sonrası evine gidiyor. Sokakta yapacak çok fazla bir şey yok. Kafe yok, restoran yok. Hani bir hayat yok çok fazla ve yaş ortalaması çok yüksek. O yüzden orada çok sıkılmıştım. Şehir bana hani çok daha iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir sürü arkadaş edindim. Daha iki gün bilir kimlerle tanışacağım. Yani inanılmaz, inanılmaz güzel bir döneme giriyoruz. Siz de buna tanıklık ediyorsunuz. Çok şükür arabamıza geldik. Kimse camını mamını kırmamış. Bu San Francisco'da bayağı büyük bir mutluluk verici şeylerden bir tanesi. Çünkü kırıyorlar. Normalde ben arabayla gitmiyorum işe. Zaten bu kiralık araba. Dün kiraladım. Birkaç işim vardı. Bu eski ev anahtarları bırakmam gerekiyordu. Eski evden birkaç bir şey almam gerekiyordu. O yüzden araba kiraladım. Normalde Google'ın shuttle'ı var. Seni evinin yakın bir yerinden alıyor. İçinde masa var, her şey var. Seni istediğin ofise kadar götürüyor bedavaya. Ve içinde mutfak var. İşte dediğim gibi masa var. Çalışıyorsun, ediyorsun. Aslında hiçbir zaman kaybı olmuyor. Fark etmiyorsun bile otobüste olduğunu. Ama bugün böyle bir şey olmasının sebebi akşam uçağımız var. O yüzden arabayı aldım ki havalimanına da arabayla gideyim. Yoksa çok fazla Uber parası verecektim. Böyle bir mantık yaptım. Ama biraz pişmanım şu anda çünkü çok araba kullanacağım. 1 saat 10 dakika diyor. Fena değil. Haydi gidelim. Hala yoldayız. İnanılmaz yani gereksiz bu yola arabayla gitmek. Kesinlikle servisin kıymetini çok daha iyi anladım. 1,5 saattir araba kullanıyorum. Bir 5-10 dakikaya vereceğim. Trafik vardı inanılmaz bir şekilde. Düşünsene günde 1 saat 40 dakika gidiyorsun. Belki işte 1 saat 1,5 saatte geri dönüyorsun. Az trafik olursa, çok trafik olursa yine 2 saatte dönüyorsun. Yani günün 3-4 saati ve en efektif olduğun saatler. Sabahın hani dinamik saatlerinde bilgisayarına bakmıyorsun da yolda araba kullanmaya çalışıyorsun. İnanılmaz tatsız bir olay. Bu kesinlikle bir daha aciliyeti olmadığı sürece katiyen yapmayacağım bir olay. Bu 1,5 saatlik araba kullandığım vakitte sporumu yaparım, onu yaparım, bunu yaparım. Kesinlikle yok, bir daha böyle bir şey çok zor. Bu akıl alır gibi bir olay değil araba kullanmak.
Birazcık trafik akmaya başladı. Amerika'da bir de parayla yolu alabiliyorsun. Şöyle alabiliyorsun. Hızlı şerit var. Aynı yolda gidiyoruz mesela. Sol taraf hızlı şerit. Buradan arabalar vız vız gidiyor. Hiçbir şey, trafik yok, bir şey yok. Mesela biz durduk şu anda. Ama bunu kullanmak için de aylık bilmem ne kadar para ödüyorsun o şeridi kullanmak için. Yoksa acayip cezası var mesela. Yani her şey parayla işliyor. Paran olduktan sonra Amerika gerçekten muazzam bir yer. Çünkü istediğin gerçekten her şeyi yapabiliyorsun parayla. Gerçi Türkiye'de öyle ama daha farklı yollardan oluyor orada. Otobüsün güzel kısmı bu şeridi kullanabiliyor çünkü o otobüsün var o kartından. O yüzden biz oradan basa basa gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor ve çok daha hızlı gidiyor. Bir saatte varıyorum. Ben şimdi mesela 1 saat 40 dakikadır yoldayım. Bak geçti hatta bir tane şu Google servisi. O geçen kocaman şey. İşte artık çok fazla şeyim kalmadı. Bugün artık birazcık daha sosyal bir gün olacak. Sert çalıştığım bir gün olmayacak. Çünkü projelerim sonlandı. İki tane proje vardı çalıştığım ana proje. Bir tanesi bütün bu hesap kurtarma sayfasının yeni altyapıya taşınmasıydı ve bu 8 ay falan sürdü, onu bitirdim. Onun üzerine bir tane de hesap güvenlik ayarları sayfasında yeni bir özellik ekledim. Onu da yakında görürsünüz. Şimdi şirket poliçelerine aykırı mı değil mi? O yüzden ne üzerine <laughs> çalıştığımı çok da söyleyemiyorum. Çok gizli bir şey olmamasına rağmen. O projeyi de teslim ediyorum. Onunla alakalı şimdi bir rapor hazırlıyorum. Diyorum ki ben bu projeleri böyle böyle yaptım. İşte bunları yaparken şöyle sıkıntılar vardı. Hani eğer bundan sonra siz ilerletmek istiyorsanız bu projeleri bunlara dikkat edin. İleride bunlar üzerinde çalışabilirsiniz. Benim eksik gördüğüm noktalar bunlar falan diye bir geçiş dokümanı hazırlıyorum aslında. Ki bir sonraki mühendislere yardımcı olsun. Onun dışında dediğim gibi sadece doküman hazırlıyorum. İnsanlarla toplantı yapıyorum. Kahve içeceğim. Ya bugün rahat bir gün. Rahat olmasının sebebi şu ana kadar işimizi doğru yaptığımız için. Yoksa bayağı sıkıntılı, sancılı bir süreç olabilirdi bu geçiş süreci. Eğer projeler bitmeseydi, açıkta bir sürü iş olsaydı hem benim için kötü bir imaj hem de bir sonraki mühendisler için çok zor. Çünkü benim başladığım bir işi bitireceklerdi falan. Neyse ki her şey istediğimiz gibi gitti. Temiz bir sayfa açacağız. Pazartesi günü. Bugün de artık insanlarla birazcık tadını çıkaracağız. Böyle bir kıyafetim var. Birazcık bir tık daha formal giyindim. Ofiste böyle. Bu ofisten son çektiğimiz video artık. Ben de iyice dramatikleştiriyorum. Geliriz yine ya buraya. Bugün yorucu bir gün oldu. Gün içinde hiç fırsatım olmadı. Ne kameraya ne yani yemek yemeye bile zar zor zaman buldum. Öğlen benim için bir veda partisi hazırlamışlar. Böyle 20-25 kişi falan geldi. Humus falan böyle daha Akdeniz mutfağı ürünler işte sipariş etmişler falan. Tatlı bir organizasyon yapmışlar öğlen yemeği için sürpriz olarak. O yüzden öğlen çekemedim. Öğleden sonra da bir sürü insanla toplantım vardı. Projelerin teslimi, proje dokümanının son haline son revizyonlarının yapılması ve son anda bir tane kodda bir değişiklik oldu. Saat böyle tam 4.30 dedim ki oh hani her şey bitti, artık rahat bir şekilde çıkacağım. Burada işte kod gönderiyorsunuz ve onu bir sürü insan gözden geçirip size geri dönüş veriyor. Diyor ki işte bunu düzelt, bunu düzelt. Uzun bir süre yüklemek için uğraşıyordum. 5 kişi gözden geçiriyor kodu. Bu benim çalıştığım proje üzerinde. 4'ü onay verdi. 5.sine dedim ki bakabilir misin işte yarın son günüm, hani gitmeden bunu teslim etmek istiyorum diye. Baktı 4.30'da ve dedi ki bunu daha iyi yazabiliriz dedi. Bana gösterdi, dedi ki şunu şöyle yapabiliriz, bunu buradan alabiliriz falan.
Daha güzel yazabiliriz, daha okunabilir olur dedi. Tamamen baştan yazdım. Saat 4.30'dan sonra onunla uğraştım. O yüzden hiç zaman bulamadım. Saat şu anda 7. Bitirdim. Gönderdim tekrardan bakar mısın diye. Şu anda bakıyor herhalde. Sonunda layıkıyla bitti. Gerçekten bu takımda hani yapabileceğim her şeyi sonuna kadar yaptığımı düşünüyorum. Takımda bir sürü insanla işte giderken konuştum. Herkes hani farklı konularda benim görüşlerimi merak etti. Bu da çok özeldi ve bir sürü insanın hani benim gidişime üzülmesi beni çok mutlu etti. Çünkü hani demek ki bu takımda bazı şeyleri doğru yapmışım ve insanlarla güzel ilişkiler kurabilmişim. İş dışında da bu insanlar benimle zaman geçirmekten mutluydu. Bazıları dedi ki işte pazartesi geldiğimde kim oturacak yanımda falan. Böyle duygusal anlar yaşadık birazcık. Umarım yeni takımda daha daha güzellerini, daha iyilerini biriktiririz. Daha güzel işler yaparız. Bu böyle bir süreçti. Şimdi beraber gidelim. Masamı kutulara koyacağım. Paketleyeceğim. Monitör dışındaki her şeyi. Sonra bir grup var. Onlar benim eşyalarımı alıp yeni ofisime taşıyacaklar. Pazartesi günü yeni ofisten başlayacağım. Güzel bir tecrübe olacak. Hadi gelin şimdi masamızı toparlayalım. Sonra da uçağa yetişmemiz lazım. Evet, şimdi kutularım geldi. Masamızı toparlayacağız beraber. Ve artık bunları kapatacağım. Yarın da işte buradaki adamlar taşıyacak bu kutuları benim yeni ofisime. Ve pazartesi günü bambaşka bir hayata başlayacağız. Yeni masamı toplayalım şimdi.